Selam dostlar. Yine çok güzel bir oyuna karşınızdayım. İlk augment gümüş augment. Ben de yeraltı açmayı düşünüyordum aslına <laughs> bakarsanız. O yüzden belki burada yeraltı yüreği görürüm diye rolledim. Göremedik. Burada hiç denemediğim bir şey deneyeyim bari dedim. Şu kararlılık var ya, galibiyet serisi veya mağlubiyet serisinde daha fazla gold veren özellik, altın veren özellik. Onu, onu gideyim bari dedim. Çünkü diğer ikisi gerçekten ilgimi çekmiyordu. Burada da direkt yeraltı açabiliyorken patlattık geçtik yeraltını. Şimdi bunu aldım ama bu kartı, bu kartı nasıl efektif kullanabiliriz ben de bilmiyorum. Oyun içinde deneyerek keşfetmeye çalışacağım. Daha önce bir kere daha almıştım. Oradan verimli çıkmıştım. Ama orada yeraltı oynamıyordum. Yeraltı oynuyorken bunu alınca aslında mağlubiyet serisinden gitmek lazım. Burada da Gargoyle yaptım biraz düşük kaybedeyim diye. Çünkü rakip direkt eşyalı geldi ve iki yıldız da yapmış şampiyonlarını. Mağlubiyet aldık ya. Şimdi bundan sonra mağlubiyete forslamamız lazım. Ama şu ara oyunda böyle oyundan düşmeler çok oluyor herhalde. O yüzden bazen A F K rakipler oluyor. Öyle bir durum olursa bizim çok lehim, aleyhimize olacak. Ben de bilmiyorum daha nereye gideceğim. Sonuçta bu mağlubiyet serisinde de fazladan altın veriyor. Galibiyet serisinde de fazladan altın veriyor. Galibiyet serisi alırsak galibiyete gideriz <laughs> yani. Burada da aslında hiç galibiyet alamayacağımı düşünüyordum ama galibiyet aldım. Bundan sonra artık iki level bir pantheon vardı bench'te. Galibiyet almaya çalışacağım. Yani olabildiğince yenmeye çalışacağım. O yüzden direkt Shojin'i yaptım. Sopayı da verdim Sona'ya. Zaten herhangi bir şekilde yer altını düşebiliriz. Yer altını oynamanın en güzel yanı bu itemleri hızlı yapabiliyor olmak bence. Ve yapmanız da lazım. İlla bir kartı seçtim, o karta göre oynamalıyım. Tabii stratejik olarak daha mantıklı öyle oynamak. Ama burada etkilememeli yani. Oradan alacağınız üç gold yerine başka bir şey de yapabilirsiniz. Ya da belki de galibiyet de alabilirsiniz. Mesela burada biz galibiyet almaya çok yakınız. Evet, ucu ucuna da olsa aldık. Güzel. yedi birimimize de geldik. on gold faizimizi de alıyoruz gördüğünüz gibi. Abi direkt gittim kritiği aldım. Çünkü direkt mücevherli eldiven yapabileceğim. Bence mükemmel bir seçenek oldu. Burada da Kayle'ı gördüğüm gibi dedim ki level'ı alayım. Galibiyet alırsam galibiyet serisinden fazladan altın alırım. Mağlubiyet alırsam da yer altını hızlı doldururum ki en azından iki taraftan da kaybedersem üzülmem yani. <laughs> O yüzden bir problem yok bence. Bilmiyorum. Tabii doğru bir strateji değildir bu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama ben böyle bir fikre kapıldım. dört yer altındayım. dört yer altında da sonuçta galibiyet alınca üç yer altıyla aynı. Hiçbir efektifliği olmuyor. Olsun. Çok önemli değil. Gördüğünüz gibi dokuz gold faizimiz vardı. O, daha demin on gold faizini alırken daha doğrusu el başına dokuz gold alıyorduk. İşte kararlılık burada etkili. üç galibiyet serisinde olsam bile fazladan altın alıyorum. Her el her el. Ama işte burada bir Annie vardı ki bizi mahvetti. Burada hemen Ezreal'ı satıyoruz. yirmi gold faizini alıyoruz en azından. Bakın orada sekize düştü bir anda. üç galibiyet serisindeyken dokuz gold almıştım. Hem de on gold faizim varken, yirmi gold faizim varken sekiz gold aldım.
İlk gelen teklifi gördüğünüz gibi reddettik tabii ki de. Burada da mağlubiyet alınca bari dedim ki kaybedeyim. Front'a çektim tüm şampiyonlarımı. Çünkü bu karttan fazlasıyla yararlanmak istiyorum tabii ki de seçmişken. Ama bu kadar da ağır yenilmek tabii hoş değil. Yani işte bir taraftan kaybediyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Biz de buradan hareket ettik. yedi birim oldu. Hızı dolduracağım bir yandan da. otuz gold faizimiz var. <clears throat> Şimdi şampiyon Chosen geldi. Şimdi ben yer altından oynamayı düşünmüyorum. O yüzden rolledim. Oradaki Ezreal'ları istemiyorum açıkçası. Vi'yi de istemiyorum. yüz seksen can artışına gidiyor olsam direkt tehdit oynardım. Sona'nın destek kartını da istemedim. O yüzden rolledim. Sonra burada Carry Sona geldi. Sona on yetenek gücü kazanacak. Ve bir fazla ışın atacak. Sona'yı kullanabilirim abi. Sona çünkü hem büyüşör bir şampiyon hem yürek şampiyonu. Burada şöyle bir hatamız var. Ben bench'te de bir Sona'm vardı. Direkt gittim Sona'yı iki yıldız yaptım. Aslında mağlubiyet serisine gidiyorken bunu yapmış olmak bir hata. Bunu fark edemedim. İşte bu kartı kullanmadığım için çok aktif olarak nerede hareket edeceğimi tam kestiremiyorum. Mesela front olmamıza rağmen bu rakibi yıktık gibi görünüyor gördüğünüz gibi. Çünkü Sona bayağı vuruyor arkadaşlar şu itemlerde. Bir de bu kartla özellikle Sona ciddi bir carry oluyor. Yumurta gelmişti oyunda. Buradan da bir manyetik sökücü, bir kılıç geldi. Güzel, kötü değil. Artık tabii ki de artık galibiyet aldığım için backline'e çektim. Carry şampiyonlarımı hemen level aldım. Ve hemen büyü şorunu aktif ettim Sona'nın. Çünkü kazanmak istiyorum. Bu sefer tam tersine. Ama işte yeraltı oynarken de kazanmak isteseniz de kazanamadığınız durumlar oluyor. Çünkü yeraltı böyle bir şey yani. <laughs> üç üçteyiz. Rakip Infinity'imden oynuyor. O da carry'sini belirlemiş, itemlerini vermiş. Dolayısıyla böyle bir rakibe kazanmamız çok zor bizim. Ki orada bile ucundan döndük. Aslında sonra resmen tek atıyordu. Burada bir itemi daha olsa sonunun tek atardı büyük ihtimalle üçüne de arkadaşlar. Olsun. Karoselde altmış üç canımız olduğu için alttayız. Hemen Samira'yı aldık. beş yeraltı çok değerli. Şimdi burada Randuin'i görünce bayağı düşündüm ben. Çünkü Randuin aslında benim yer altını sürekli olarak kullanabileceğim bir item verecek bana. Fronttaki şampiyonlarımdan birine vereceğim. Yanındaki iki sıraya kırk zırh kırk büyü direnci verecek. Bir tane de Reforger yeniden işleyici var. Bence çok efektif olacak. O yüzden ben bunu kabul etmek istedim arkadaşlar ve kabul ettim. Bundan sonra artık yine tabii ki de yer altını beşe çıkarıyoruz. Hiç yer altından vazgeçmişliğimiz yok. Yer altından daha item toplayacağız. Yani şey fantezisine girmiyorum burada. Nasıl yer altından devamlı bir oyun oynanabilirim bir örneği bu aslında. Hani yer altını altıncı yedinci teklife sürüklediğinizde dayanabilirseniz eğer çok güzel seçenekler geliyor gerçekten. Ama o biraz fantezi arkadaşlar. Burada yer altını sürdürülebilir şekilde oynamaya <laughs> çalışıyoruz biz. Ve Samira'ya da direkt gittim de Giant Slayer'ını verdim gördüğünüz gibi. Çünkü Samira da benim için önemli bir carry olacak.
Şöyle önemli bir kere olacak. Samira hiçbir özelliği açık değilken bile hünerlisi kendisinden direkt otomatik açık olduğu için ve item verdiğinizde de gerçekten ciddi hasarlar atıyor. Burada da meta kompozisyonuna yavaş yavaş kaydıracağım. Gelece, geleceğim şimdi anlatırken. O yüzden de göreceksiniz Samira'nın ne kadar değerli olduğunu oyun içinde. Şimdi burada Eko'yu bulduğumuz gibi siper açsın diye direkt Eko'yu aktif ettik, koyduk. Büyü şoru düştük. Çünkü öyle yapmam gerekiyor. Neden öyle yaptın diye soran arkadaşlar. Yani burada Randuin'in maksimum kullanmak için frontta bir şampiyonun daha olması lazım. Eko da hem siper açacak. Kendi de siper şampiyon olduğu için. Bir de Randuin'den kırk zırh kırk büyü direnci daha alacak. Daha ne olsun. O gelen itemleri de görüyorsunuz. Bir sürü şampiyon geldi. Biraz aslında bizim dezavantajımıza işliyor süreç. Şimdi hemen burada meta'ya bir göz kırptık. Boğa kuvvetini aktif ettik. Siperden düşmedik. Eko'yu düştük sadece. Ee, Eni de hem büyü şor açtığı için burada Sona'ya da bir ekstra yetenek gücü kazandırıyor. yirmi beş yetenek gücü kazandırıyor. iki büyü şor. Samira'ya da gittik. Ebedi kılıcını verdik. Gayet güzel. Kazandık. Kazanmaya devam etmemiz lazım. Son seçenek geldi. Altın Augment. Burada ben bir kere kesinlikle hünerli oynamayı düşünmüyorum. Aslında şu ilk kartı alabilirdik. Bu ilk kart yanlış an bilmiyorsam dört e, kapışmada bir bana bir şey atacak. Bir eşya atacak. Yanlış hatırlamıyor isem. Ama ben orada ona gitmek istemedim. İyice dedim ki yer altına altı yaparım belki. R N G'ye gider iyice oyun. O yüzden gittim. Özellikler kitabını aldım. Hemen attım. Maalesef gelmedi. Burada iki seçenek var. Ya yürek gideceğim ya boğa kuvveti. Tabii ki de meta kompozisyonunu kurmaya karar verdim ve boğa kuvvetini aldım. Boğa kuvvetini dörde çıkaracağım. Yapabiliyorsam büyü şorta dörde çıkaracağım ve çok rahat bir şekilde oyunu kazanacağım. Eğer bu sonayı üç yıldız yapabilirsem. Boğa kuvvetini de gittim Vi'ye verdim. Vi'yi zaten oyunda düşeceğim bir yerde. Kesinlikle yer altından vazgeçtiğimde. Tabi vazgeçersek belki de yer altından hiç vazgeçmeden de oynayabiliriz. Ama çok zor. Bir yerde yer altından düşeceğiz. Zaten şu an yer altından kullandığım iki tane çok gereksiz şampiyon var. Kayle'la Ezreal. Bu kompozisyon için gereksiz. Yoksa hani başka kompozisyonlar için gerekli olabilir. E, dolayısıyla onları düştükten sonra daha kuvvetli bir board kuracağız. Burada herhangi bir problemimiz yok. Tekrar yer altından beş teklifte olduğumuz için ilk kartın dezavantajını yaşıyoruz. Galibiyet serisi veya mağlubiyet serisini bir türlü denk getiremedik ama olsun. İlla her seçeneği de en iyi oynayarak kazanmak zorunda değiliz sonuçta. Yer altını beş yaptığım için burada ben bir iyi teklif daha alabilirim. O iyi teklifi iyi değerlendirirsem kazanırım oyunu yani bir şekilde dönüştürebilirsem board'u. Orada da şey sıkıntı, hızlı olmak gerekiyor. Yer altından böyle beş yer altından bir anda kompozisyonunuzu kurmak zor oluyor. Ya bench'te toplayacaksınız ya da çok elleriniz kollarınız hızlı olacak. <laughs> Bakalım biz hangisini yapabiliriz ben de bilmiyorum.
Ya bu rakibi yendik. Nasıl oldu bilmiyorum. Bu işte bizim ilk kart çok bizi trolledi. Herhalde orada şey elektro şarjı alsam daha iyiymiş. Karoselde de Nunu'yu aldım. Herhangi bir, bir alacağım spesifik bir şey yoktu. En fazla altını diye aldım. Burada da sonaları topluyoruz. Ekko iki yıldız oldu. Ekko iki yıldız olduğu için şu an Boğa zaten üçte armalı oynadığım için. Tekrardan Alistar'ın durmasına hiç gerek yoktu. Şu an benim için Ekko çok ciddi tank burada arkadaşlar. Çünkü Siper'den zaten kırk büyü direnci alıyor. Randuin'den kırk daha alıyor. seksen büyü direnci alıyor. kırk da zırhı var ekstradan. Ve iki level Ekko buradaki Ekko. Yıldız muhafızı açık değil. Buna bir yıldız muhafızı açarsak Ekko benim için çok ciddi carry olabilir. Tank carry tabi. Hasar carry değil. Şimdi bu teklif geldi. Bu teklif mantıklı Rabadon olduğu için. Sonuçta bizim carry'miz A P carry ama kabul etmiyoruz tabii ki de. Daha iyisini alabiliriz. beş yer altından oynuyoruz. Aslında mesela burada kabul edip yer altını düşüp bir board kurabiliyor olsaydım yapardım. Yani nasıl yap- yapardım? Boğayı dörde çıkarıp büyü şoru da dörde çıkarabilecek bir bencim olsaydı öyle hazırlasaydım bence. Burada aslında yer altını düşmek mantıklıydı. Biz tabii burada biraz videoya oynamaya çalıştık. Bazen de böyle oynarken kaybedebiliyorum. Çok problem değil zaten kaybetmek veya kazanmak. Keyif almak buradaki temel amaç. Sona'yı yavaş yavaş üçe götürüyoruz maalesef. Altınımız olmadığı için burada ekonomiyi düzgün kullanmamız lazım. İtem patlattık. Negatron pelerini aldım kesinlikle. Çünkü burada benim aslında en önemli ikinci kerim şu an Samira arkadaşlar board'da. Herhangi bir şey açık olmasa bile Hünerli'den dolayı yüzde on beşe infaz ettiği için, rakibin yüzde on beş, yüzde on beş cana sahip şampiyonluğu infaz ettiği için burada kesinlikle Samira'nın büyük bir etkisi var ve burada meta kompozisyonuna geçişi yaptık. dört boğayı koyduk. dört boğa kuvveti şampiyonum tanklayacak. Bir de ben burada armadan oynadığım için siperi de üçe çıkarttım. üç siperde de altmış büyü direnci kazanıyor. Board'un tamamı. Siper şampiyonlar yüz yirmi kazanıyor. Yani şu an benim için Ekko ve Alistar hiper tank. Alistar tabi bir yıldız olduğu için daha düşük bir tank. Ama Ekko hem Randuin'in etkilerinden de fayda alıyor burada. Görüyorsunuz yani Ekko'nun tanklığını. Çok kolay bir şekilde tutabiliyor. Yani karşımızda üç yıldız Ezreal vardı ve ne kadar zaman tanıdı. Burada bizim sonumuz üç yıldız olmadığı için tabii ki de gelmedi. Bir de ben burada yer altını üçe düştüm. Kabul etmek istiyordum ama abi Death Dance, ölümün isyanı, hırsız eldiveni, burayı kabul edemeyiz arkadaşlar. Burayı ka- kabul etmemiz bizim zaten oyunu kaybettiğimiz anlamına gelir. Dayanacağız. Yani dayanabiliyorsak dayanacağız. Oyunu zorladık burada gördüğünüz gibi. yirmi canımız var. beş ikideyiz. Samira'mız iki yıldız oldu. Bench'te de Syndra'yı tutuyorum. Bu sefer bench'teki doğru şampiyonları tutuyorum. Bir anda yer altını düşebilirim. Ama işte o teklif güzel gelseydi, eğer A P bir Ornn eşyası gelseydi ya da tank bir Ornn eşyası gelseydi büyük ihtimalle ben burada yer altını düşerdim. Onu da söyleyeyim. Çünkü çok riskli bu saatten sonra <laughs> artık yer altını oynamak. Bir de Samira'yı da düşmek istiyorum. Yeniden işleyicimiz var ya, bir yerde oradan dönüştürebiliriz. Paramız yok. Sona'yı üç yıldız yapmamız lazım. Sona'yı arıyorum aslında burada bayağı.
İlk başta Pantheon'u sattım. Çünkü Nunu'yu oynamak istiyordum. Sonradan da vazgeçtim. Yani burada yürek şampiyonlarının altıya çıkartma ihtimali olsun diye bir Lulu koydum. Nunu'yu sattım. Viego'yu iki yaptık. Bu da önemli bir aşama oldu bence bizim için. Sona'ya da bir eksiyiz. O yüzden bence kötü değil. Biraz dayanmamız <laughs> lazım. Biraz artık burada R N G'de şansa, yani bizi çok ters gelecek rakiplere denk gelmememiz lazım. Bir iki el. Şu en azından yer altını doldurasıya kadar. Çünkü on iki canım var. Rakibi yıkabilirsem bir mağlubiyet alabilirim. Yanlış hesaplamıyorsam. Ama riskli yani. Çok riskli. Burada da biz o riski göze aldık. Ama bu zaten bu riski göze alırsanız böyle keyifli bir oyun çıkabiliyor maalesef. Burayı kazandık. Rakibi eledik. Mal gibi baktım bu <laughs> karaselde. En sonunda gittim adalet elini aldım arkadaşlar. Çünkü iyileşme itemsiz carry biliyorsunuz. Bir hiçbir anlamı yok. Orayı da patlattık. Ionic de burada müthiş olur bizim için. Ionic'i hemen gittik Viego'ya verdik. Adaletini gittik Sona'ya verdik. Burada Syndra'yı koydum artık frontta. Çünkü Pantheon'un durmasının çok bir alemi yoktu. Syndra benim için daha efektif olacak. Randuin'de ayarladım ama Viego'ya vermedim. Aslında burada Viego'ya vermek lazım. Bu benim yaptığım bir hatadır. Rakip de burada bize mükemmel bir sükunet patlattı. Yani bu rakip mesela ciddi bir <laughs> board kurmuş. Tehdit oynuyor sadece. İşte sadece tehdit oynuyorken seçtiğiniz kartlar çok etkili arkadaşlar. Aslında mücevherli seçmiş. Kötü bir kart seçmemiş. Havaycan da güzel bir kart ama yani dört boğa gerçekten şu an metada. Ve bu dört boğanın metada olduğunu ne kadar net görebiliyoruz. Aslında rakip çok güçlü olmasına rağmen kazanabildik burayı. Tabii ekonomide tutuyordu. Yine baktık burada one shot bir Ezreal oynayan rakibim var. Hemen o yüzden oradan kaçtım. Diğer tarafa geçtim. İnşallah geçmemiştir diğer tarafa tabii. Kalmış sabit, güzel. Yani burada artık çok korkmuyorum. Zaten kaybedersek de ne olacak yani. Kanalı da ilk defa izleyen arkadaşlar için böyle anlatımlı T F T videoları yapıyorum. Dostlar, videonun sonunda şayet videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir tane de montaj kanalım var. Hemen böyle sekiz dakikada aktardığım oyunu. Şayet oraya da katılırsanız, abone olursanız daha da sevinirim. Açıklamalara linkini koyarım. Teşekkür ederim şimdiden. Şimdi burada Samira'nın ne kadar önemli bir şampiyon olduğunu bir kere daha görüyoruz. Ben orada eğlenmiştim aslında. Samira son rakibi yıkmasaydı. İki candan comeback abi. sekiz tane eşya verdi bana burada. Eşya denemez tabii. Orada belki şampiyon da atabiliyor galiba bunlar. Ama bir sürü şey verdi. Ve direkt yer altını gördüğünüz gibi Vi'dan düştük. Vi'yi hemen indirdik. Yavaş yavaş <laughs> onları almaya çalışıyorum. Allah'tan burada beş yedide Morgana'dan dönüyoruz ya. Kurabildim mesela. Ben yetişebildim. Yoksa gerçekten çok zor arkadaşlar. Şuradan hemen yer altını şey yapayım, bırakayım. Hemen şampiyonlara o itemleri vereyim. Gerçekten çok zor. Yani ya da benim için mi zor bilmiyorum. Siz zorlanmıyor musunuz? <laughs> Ben çok zorlanıyorum. Boğa kuvvetini almasını kesinlikle burada Ekko'ya vereceğim. Ekko'yu hiper tank yapacağım abi. Blue buff verdim hemen Syndra'ya. Syndra'ya blue buff çok önemli benim için en azından.
Çünkü Syndra benim kazanma gerekçelerimden biri. Burada da çok hızlı rolledim. Mesela orada Leona'yı atlamışım. Yoksa ben orada Leona'yı alırdım. Randuin'i hemen Pantheon'a verdik. Daha da bir de yapamadık yani o eşyaları. Ve Kerry Alistar oynayan rakip geldi. Bu rakip de bizim aslında bize sıkıntı bir rakip. Ve arkasında arkadaki Jhin'i de Vex'i de gayet iyi itemlerle doldurmuş. Yani ama görüyorsunuz meta kompozisyonunun efektifliğini. Yani burada tabii meta da tam denemez. Eko yıldız muhafızını da açtık. Tam biz meta yapmadık. Şimdi metanın ne olduğunu da ilerleyen kapışmada göstereceğim. Yanlış hatırlamıyorsam bu oyunda rakiplerimden birinde vardı. Ama abi iki yıldız Sona'nın yaptıklarına ben burada şok oldum gerçekten. <laughs> Yok etti arkadaşlar. İki yıldız Sona'nın on dört buçuk K vurduğunu ilk defa görüyorum. Ve bu arada yıldız muhafızımız açık. Büyüşörümüzden da sadece ikiyiz yani. Burada bayağı düşündüm. İkinci Randuin'i mi alsam, Mana Zane'i mi alsam? Mana Zane dedim. Çünkü burada Syndra aslında artık benim için bir kazanma payına dönüştü. Ciddi anlamda dönüştü. Hemen bir yer değişikliği yaptık. Syndra'da hem Blue Buff var hem Mana Zane var. Yani üç dört tane ulti stackleyebilir arka arkaya. Tabii sükunet yemezse. <laughs> Ya bu rakip niyeyse abi heykel gibi böyle duruyor. Çıldıracağım yani. Yer değiştirir diye o tarafa geçiyorum. Geçmedi bir türlü. Ama yine de yani iki yıldız bir sürü şampiyon yapmış. üç yıldız Rammus'u vardı ve hiçbir şey yapamadı abi rakip. Mesela bu rakip bizim kompozisyona çok yenilen bir board kurmuş belli ki. Aslında o kadar güçlü değildik bu zamana kadar. Şimdi artık çok güçlüyüz. Sonamız üç yıldız oldu. <laughs> Ve bakıyoruz. altı üçteyiz. Rakibe baktık. Şimdi burada rakibe niye bakıyorum? Ezreal'ın pozisyonu benim için çok önemli. Bu arada yaptığım o hatayı da düzeltmişim. Onu hemen onu da hatırlatayım. Randuin'i artık Viego'ya veriyorum. Viego da aslında benim için çok ciddi carry artık. Hem dört boğadan tanklığını alıyor. Randuin'den ekstra tanklık alıyor. Mücevherlisi var. Ioni'yi var. Ioni'yi efektif kullandığı için Sona ile birlikte yok ediyorlar. Yani başka bir açıklaması yok. Mesela Syndra benim için galibiyet şekillerinden biri dedim ama bench'te şu an şampiyon yok. Sadece kalkan atıyor anladığım kadarıyla rakibe. Bir de biraz hasar veriyor. Ama Samira da hala güçlü. Şimdi burada bir kazanma stiline daha dönüşebilir bu seçtiğimiz arma. altı yüreğe geri dönebiliriz. altı yürek yaparsak Sona paramparça eder abi. Ama ben bu zamana kadar Sonaları bulmak için diğer yürek şampiyonlarını düştüm bench'ten sürekli. Ve buraya kadar da rolledim ama gelmedi. Rakip burada roket el almış ama biz son anda Sona'yı kaçırdık. Yani Samira'yı çekmiş olması benim için çok bir anlam ifade etmiyor. Samira burada efektifliği en düşük carry'lerden biri.
Gördüğünüz gibi Viego ile Sona beni taşıyor. Ekko da bence çok taşıyor. Hasar vurduğuna bakmayın. Ekko inanılmaz hasar tutuyor. Sona'nın hasar atmasına sebep olan şampiyon bence burada Ekko. Ha, meta kompozisyonu da gelmişken söyleyeyim. Bir rakip vardı zaten de ben nom nom konuşurken unutmuşum. Abi dört boğa açıyorsunuz. dört e, büyüşör açıyorsunuz. Neeko oluyor bunlardan biri. Biri Eni oluyor. dört boğalardan biri kesin Eni yani. E, dört boğa inanılmaz tanklıyor önde, frontta. Sizin yetenek gücü olarak kullandığınız Neeko ile Twisted Fate'de hiçbir şey yapmasınlar. iki yıldız olsun. T F'e gidin. Statik, Hextech, bir tane de mücevherli eldiven verin. İlk dörde sokuyor size. Ve herkes bunu oynuyor. Bu oyunda da vardı. Ben konuşurken unutmuşum. Hatta onu yenmiştik. <laughs> E, meta kompozisyonu şu an o. Ben de ben yapmadım onu ama bu da biraz o meta kompozisyonuna uygun bir kompozisyon olduğu için bu videoyu aktarmak istedim. Yeraltı nedir, nasıl oynanır gibi bir video oldu. Güzel olduğunu düşünüyorum. Yorumlarınızı beklerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.